Ben depremin üçüncü gününden itibaren bölgedeydim. Depremin beşinci günü, yani cuma günü akşam saatlerinde Adıyaman'a intikal ettim. Adıyaman'ın ilk andan itibaren üvey evlat muamelesi gördüğüne yerinde şahitlik ettim. Pek çok il konuşuluyordu ama Adıyaman hiç konuşulmuyordu. Sanki yoktu. Zaten bir hayli zor olan kış şartlarında nasıl bir çaresizliğe terk edildiğini kendim geldim burada gördüm. Buraya doğru gelirken, Kahramanmaraş'tan Adıyaman'a doğru gelirken göl başında içinde cansız bedenler olan yıkılmış evlerin üzerini yağan karın nasıl bembeyaz örttüğünü gördüm. Adıyaman merkezde eksi on yedi derecede elektrikler kesikken vatandaşlarımızın yaktıkları ateşin başında sabahladıklarını gördüm. Adıyamanlı kardeşlerimin, dostlarımın seslerini Ankara'ya duyuramadıklarını gördüm. Hatta bazı köylere girdiğimde ne duydum biliyor musunuz? İlk siz geldiniz. Şuramda nasıl bir ateş yandığını sizlere anlatamam arkadaşlar. Herkes bir başına, herkes kendi kaderine. Bizim geldiğimiz istikametten şehre giriş yolu tamamen kapalıydı. Ve şehrin girişindeki yolun açık olduğu bir mahalleye doğru girdik. Baktık bir enkaz var ve iş makinesi çalışıyor. Geçmiş olsun diye yaklaştığımızda o iş makinesinin sahibi geldi ki, başkanım dedi, ben İzmir'den geldim. Bu makineyi de İzmir'den getirdim. İzmir nereye, Adıyaman nereye? Ve girerken dedi şehre dedi, baktım dedi, şehrin girişindeki iş makinesi parkı dolu. İş makineleri orada duruyor ama enkazlar da burada duruyor dedi. Ve bu yıkılan binada benim ailem var dedi, akrabalarım vardı dedi. Şimdi ben kendi makinamla, iş makinamla dedi, kendi akrabalarımı, yakınlarımı kurtarmanın mücadelesini veriyorum dedi. Jeneratörünü koymuş, ışıklandırmasını yapmış. Vatandaşımız kendi makinesiyle kendi akrabalarını kurtarmaya çalışıyor. Ki şanslı bir iş makinesi var. O gece biz buradan tüm Türkiye'ye canlı yayın yaptık. Çünkü kendi uydu nakil aracımızı getirdik, kendi jeneratörlerimizi getirdik, kendi uydu telefonumuzu getirdik. Çünkü cep telefonu bir çekiyor, bir çekmiyor. Hele Hatay'da tamamen kapalı cep telefonu sistemi. Ve buradan o gece yaptığımız canlı yayınlarla, ki birkaç kanalda yaptık canlı yayını, tüm Türkiye'ye Adıyaman'ı hatırlattık. Hükümete çağrı yaptık. Ne oldu dedik ya? Adıyaman'ı unuttunuz mu? Zifiri karanlıkta cep telefonlarıyla yüzümüzü aydınlattık. Hatta belki izleyenler hatırlar. Sanırım Fatih Portakal'ın canlı yayınıydı. Dedim bakın Fatih Bey, şu anda beni görüyorsunuz çünkü dört tane cep telefonunun flaşı yanıyor. Arkadaşlara dedim ki söndürün şu flaşları. Cep telefonunun flaşlarını söndürdüler. Zifiri karanlık.